Bugün, koruyucu melekleriniz heyecanlı bir şekilde uyandı ve size heyecan verici bir sürpriz taşıyan bir mesaj getiriyorlar. Melek Krallığı size aşkı olağanüstü bir şekilde deneyimlemekten sadece bir adım uzakta olduğunuzu söylemeye geldi. Çünkü bundan sonra kendinizi sevgi dolu, yoğun bir şekilde tatmin edici bir yolculuğa kaptırmaya başlıyorsunuz. Ve her zaman en derin rüyalarınızda olan bu aşk, şimdi koruyucu meleklerinizin zarif ellerinin getirdiği tezahür ediyor. Melekler size birinin dikkatini çektiğinizi söyler. Ve bu kişi güzelliğiniz ve görünüşünüz tarafından çok etkilendi. Ama bu sadece fiziksel güzelliğinizle ilgili değil. O özel insan, içinde güzel bir yüzden çok daha fazlasını görüyor. Aşık birinin senin inanılmaz niteliklerini fark ettiğini, davranış şekliniz ve davranış şekliniz gibi, etrafınızdaki insanlar gibi ve büyük bir lütuf ve neşe ile yaşamda nasıl gezinirsiniz? Güzelliği ilk başta göze çarptı. Ama güçlü bir izlenim bırakan, anında bir bağlantı yaratan kalbiniz ve ruhunuzun büyüklüğüydü. Ve bu özel kişi her zaman seni düşünüyor. Size uzaktan hayran ve tamamen ilginizi çekiyor. Ve seni düşündüğü zaman, düşünceleri arzu ve merakla doludur. Melekler, bu özel kişinin sizde bir ışık ışığı gördüğünü ilan eder. Parlak neşesi olan ve parlak bir şekilde parlayan, iç dünyanızı aydınlatan ve kalbinizi sevgi ve tutkuyla dolduran biri. Ve o kişi konuşurken gözlerinin parlaklığından ve sesinin sesinden etkilenir. Gülüş şeklinizden konuşma şeklinize kadar sizinle ilgili her küçük ayrıntı, bu kişiyi hayrete düşürüyor ve tamamen hipnotize ediyor. Aşık olan bu kişi, neredeyse manyetik bir şekilde sizi güçlü bir şekilde cezbeder. Sanki bu kişi artık kalbine yakın çekilmeyi bırakamıyormuş gibi. Ve sadece senin güzelliğin değil, bu da onu çok aşık ediyor. Bu kişi aynı zamanda sizin eşsiz varlık biçiminize derinden aşık oldu. Nezaketiniz ve çevrenizdeki tüm insanlara davranış şekliniz için. Melekler, sizi bu tutkulu insanın kalbinde öne çıkaran özel bir dizi benzersiz niteliğe sahip olduğunuzu ortaya koyuyor.
Ve koruyucu melekleriniz, tüm bunların arkasında ilahi bir amaç olduğunu bilmenizi istiyor. Bu özel insanın hayatınıza girmesinin inanılmaz bir nedeni. Bu tutkulu kişi, aşk yolculuğunuzu dönüştürmek için ortaya çıktı. Ve bu ruhlar ittifakı, beraberinde büyüme, sevgi ve mutluluk için güçlü fırsatlar getirecektir. Ve göksel krallık, hayatınıza, her zaman arzu ettiğiniz tüm aşk hayallerini koymak için hareket ediyor. Ve o özel biri seni düşündüğünde, inanılmaz derecede çarpıcı birini hatırlarlar. En küçük ayrıntılarda bile, sizin hakkınızda kimsenin fark edemeyeceği şeyleri fark eder. Sanki sizi her zaman bir büyü merceğinden görüyormuş gibi, her kalitenizin büyütüldüğü ve tamamen değer verildiği yer. Melekleriniz size, her konuştuğunuzda ve her gülümsediğinizde, aşık olan kişinin her şeyi fark ettiğini söyler. Çünkü seni her zaman romantik anılarında taşır ve hafızasında canlanır. Gittiğin anlar, üzerinde güçlü bir iz. Bu özel birine daha olumlu düşünmesi, küçük şeylerin güzelliğini takdir etmesi için ilham verdiniz. Ve saf ve gerçek ruhların gerçek bir bağlantısının değerini tanımak. Koruyucu melekleriniz size bu hissin sadece geçici bir tutku olmadığını açıklamak istiyor. Hayatınızı çok derin bir şekilde dönüştürme gücünü taşıyan önceden belirlenmiş bir aşk bağlantısıdır. Ve o özel kişi seni her düşündüğünde duyguların daha da güçleniyor. Ve bu tutkulu ruh, seni hayatında bulduğu için çok şanslı olduğunu biliyor. Çünkü senin gerçek bir ödül olduğunu biliyor. Güzellikten çok daha fazlasını taşıyan, ancak birçok özel nitelikle dolu bir kişi. Ve bu kişi onun yanında seninle hayatının nasıl olacağını hayal etmekten vazgeçmiyor. Ve önümüzdeki haftalarda birkaç değişiklik olduğunu fark edeceksiniz. Ve bu değişimler, aşık olan bu kişinin kalbinde büyüyen ve taşan bu sevginin sonucudur. Ve romantik tarih, hayatınızdaki yeni bir bölümün sadece harika başlangıcı olacak. Tutku, bağlantı ve mutluluk dolu yeni bir aşk yolculuğu. Melekler, size zaten tapan bu kişinin arkadaşlarından ve ailesinden tavsiye istediğini söylüyor.
Ve seninle konuşmamın ve seni şaşırtmanın en iyi yolunu bulmaya çalışıyorum. Seninle ilgilenen başka insanlar olduğunu biliyor. Ve aşkını kaybetme ihtimalini düşünemiyor. Koşması ve size hızlı bir şekilde yaklaşması gerektiğine karar verdi. Melekleriniz bir davetten bir toplantıya kadar her şeyin olacağını duyurur. Bu size önemli bir kararda rehberlik edecektir. Fakat göksel elçileriniz size daha fazla mutluluk ve tatmin getirecek yolda rehberlik edecek. Ve bu yol belirsiz ve zorlayıcı olsa da, koruyucu melekleriniz bunun hepsinin kutsal bir planın parçası olduğunu bilmenizi ister. Ve senin için mükemmel bir şekilde ortaya çıkıyor. Ve tek yapman gereken melek koruyucularının varlığına tamamen güvenmek. Ve size gönderdikleri tüm sinyallere çok dikkat edin. İç sesiniz sizi güçlü bir rehber olarak yönlendirecektir. Kalbinizin size söylediği her şeyi dikkatlice dinleyin ve korkmayın. Koruyucu melekleriniz size doğru seçimleri yapmak için ihtiyacınız olan bilgeliği getiriyor. Ve göksel krallık size, sizin özel bir ruh olduğunuzu ve dünyanın çok daha iyi bir yer olduğunu, çünkü var olduğunuzu gösterir. Ve o tutkulu kişi aşk niyetlerini ortaya çıkardığında, birçok olasılık ortaya çıkmaya başlayacaktır. Kapanan kapılar açılacak. Ve zarafet ve neşeyle dans edip gülümseyeceksin. Ortaya çıkan bu aşk yolculuğu sırasında, duyguların bir karışımını yaşayacaksınız. Sadece gözlerini kapat ve sana gelen bu kutsal sevginin ayak seslerini duy. Melekler, yollarının tesadüfen kesişmediğini ortaya koyuyor. Ama öyle olacağı uzun zamandır önceden belirlenmişti. İkinizin de hayatını kökten değiştirmek için. Bu özel kişi, hayatınıza ışık ve sihir getiren canlı bir enerji taşır. Ve koruyucu melekleriniz, bu özel kişinin size bolluk ve refah için bir fırsat getirmek için de ortaya çıktığını beyan eder. Ve ikiniz de bu bağlantının ne kadar yoğun olduğunu zaten hissediyorsunuz. Ve zaten güçlü bir şekilde bağlı olduğunuzu ve birbirinizi tamamlayan ruhlar olduğunuzu ve kader sevginin gerçekten hayatınızda ortaya çıktığını zaten biliyorsunuz.
Ve bu yeni yörüngede, kalbinizin şarkı söylemesini ve ruhunuzun dans etmesini sağlayacak bir enerji algılayacaksınız. Melekleriniz size geçmişteki tüm aşk deneyimlerinizin sizi bu eşsiz ve aydınlanmış ana hazırlamak için gerekli olduğunu söyler. İlahi bir bağlantının ve çok derin bir bağlantının tezahür ettiği ve yaşamınıza güçlü bir şekilde daldığı yer. Bu çok özel biri seni bir süredir uzaktan izliyor. Ve bu kişi manyetik enerjinizden ve kalbinizin sıcaklığından etkilendi. Bu tutkulu kişi zaten ruhunun ilahi özüyle bağlantılıdır. Bir kaderin büyülü bağlarıyla güçlü bir şekilde iç içe geçmiş iki kalpsiniz. Bu özel kişi, senin mükemmel aşk eşleşmendir ve sende tanır, aynı aşk arayışı, aynı arzu ve aynı teslimiyet. Ve aşk hayatınızda güçlü bir şekilde ortaya çıkan bu kişi, sağlam ve kararlı bir aşktır. Kalmaya gelen ve çok derin kökler alan bir aşk. Ve ruhların bu bağlantısı her türlü zorluğa dayanacaktır. Ve birlikte, ikiniz her engelle her zaman elleri bağlı ve kalpleri bağlı olarak karşılaşacaksınız. Ve önümüzdeki birkaç gün içinde farklı bir enerjinin geldiğini hissedeceksiniz. Sen ve o özel kişi çok yakından bağlantı kuruyorsunuz ve ruhlarınızı tutku ve çekicilikle iç içe geçiriyorsunuz. Ve bu büyülü karşılaşma gerçekleştiğinde, birlikte sevgi ve ortak başarılarla dolu bir hayat planlayacaksınız. Melekleriniz şu andan itibaren yeni bir aşk hikayesinin çizgisinde olduğunuzu ilan ediyor. Cazibe ve sihirle dolu bir hikaye ve üzerinize dökülecek, taşan bir mutluluk. Ve bu yolda ortaya çıkabilecek belirsizliklere rağmen, bu tutkulu ruhla yüz yüze geldiğinizde tüm aşk arzularınız gerçekleşecek. Melek alemi, önümüzdeki haftalarda yollarının kesişmesi için hareket ediyor. Fakat insanların zamanının cennet zamanından farklı olduğunu anlamak önemlidir. Ve bu aşk karşılaşması büyülü ve dönüştürücü olacak. Hayatınızı kökten değiştirmek için gelen saf ve beklenmedik bir aşkla ortaya çıkacak ruhların bağlantısı. Bu sevgi dolu enerji seyahat ediyor ve hayatınızda yüce bir şekilde ortaya çıkıyor. Bu romantik ittifak sizi tamamen harekete geçirecek ve mutluluğun kollarına götürecek.
Kalbinizi sonsuz ve şaşırtıcı bir sevinçle doldurmak. O özel kişinin varlığı zaten sizin tarafınızdan bilinçsiz bir şekilde hissediliyor. Ruhları zaten hayalleriniz de dahil olmak üzere sürekli birbirine dokunuyor ve güçleniyor. Bu saf ve dönüştürücü aşk için kalbiniz çiçek açıyor. Ve bu senin yolunda tezahür ediyor. Ve bu birliktelik size her zaman istediğiniz tüm tutkuyu ve özeni getirecek. Ruhların bu buluşması, hayatınızın ufkunu yoğunlukla değiştirmeye mahkumdur. Sana güvenlik ve her zaman hayalini kurduğun tüm hassasiyeti getirmek. Etrafınızda parlayan meleklerinizin ışığını hissedin. Çünkü bu melek ışığı sizi zaten bu gerçek aşka doğru yönlendiriyor. Ve sizi, kendisini çeken büyülü bir kaderin misafirperver kollarına saracak. Ve bu kutsal ve sürekli bağlantı yoluyla kendini ortaya çıkarmak üzeredir. Göksel Krallık size bu toplantıdan aşk hayatınızı işaretleyecek şaşırtıcı bir şey olacağını gösteriyor. Ve yoğun bir değişim akımı getiren bir havza olacak. Çok derin sular hayatınızı istila edecek ve aşk hakkında düşündüğünüz her şeyi tamamen değiştirecek. Koruyucu melekleriniz, zaten sizinle tanışmaya gelen bu özel kişinin ilahi bir bağlantının parçası olduğunu ve kesin bir amacı olduğunu beyan eder. İşte bu yüzden bu tutkulu insan sürekli düşüncelerinizi istila ediyor. Ve çoğu zaman, onun fiziksel varlığını, sanki gerçekten yanındaymış gibi hissedersiniz. Ve bu olur. Çünkü sevgi ve özlem düşüncelerini paylaşırsınız. Ve her zaman sağlam, kalıcı bir aşk bulmak için can atıyorlar. Ve bu düşüncelerle, bu bağlantıyı sürekli ve yoğun bir şekilde güçlendirirsiniz. Bu özel bağlantı göksel krallık tarafından yazılmıştır. Bu, ruhların bir amacını taşıyan ilahi bir antlaşmadır. Siz ikiniz sonsuza dek sürecek bir aşk inşa etmeye mahkumsunuz. Ve melekleriniz bu sonsuz sevgi ve tatmin yolculuğunda size rehberlik edecek.
Bu andan itibaren siz ve o özel kişi daha da güçlü bir şekilde bağlantı kuracak ve gerçek bir duygu fırtınası yaşayacaksınız. Kalplerinizi uyandırmanıza ve tüm duygularınızı birbirinize ifade etmenize neden olur. O özel kişi sizi romantik bir şekilde şaşırtmayı düşünüyor. Ama çok huzursuz, çünkü senin tarafından reddedilmekten biraz korkuyor. Bu kişi artık tutkulu kalbinin tüm arzularını dizginlemeye dayanamaz. Ve ikinizin ilahi ve kırılmaz bir bağlantıya sahip olduğunuzu biliyor. Ve bu sevgi birliği, meleklerinizin romantik hayallerinize verdiği bir tepkidir. Her zaman aralıksız bir sevgi, bağlılık ve koşulsuz destek kaynağı ile kendini gösterecek bir ittifak. Yaşanan her sevinçte ve paylaşılan her başarıda farklı bir lezzet olacaktır. Çünkü gerçek aşk paylaşıldığında her zaman genişler ve çoğalır. Bu da bu romantik deneyimi giderek daha eşsiz, yoğun ve derin kılıyor. Ve bu duygu ve duygular okyanusu, ikinizin de gerçek bir ruh eşi özüne sahip olduğunuzu ortaya koyuyor. İlahi ve kırılmaz bir bağla birbirine bağlanırlar. Melekleriniz, bu duygusal bağlantı içinde bazı belirsizlik anlarının meydana gelebileceğini beyan eder. Ama onlar bir çift olarak aşk yolculuklarının bir parçası. Ve bu yörünge boyunca ikinize yoğun aşk bağlantısı anları damgasını vuracak. İkiniz daha yakınlaştıkça ve duygusal olarak daha fazla bağlandıkça, bazı melek işaretlerini fark edeceksiniz. Bu size, yaşadığınız bu duyguların ruhların bir bağlantısı olduğunu gösterecektir. Ve sizi o özel kişinin enerjisine giderek daha fazla bağlayan ani ve açıklanamaz duygular hissedeceksiniz. Melekleriniz size bu kişi size bağlandığında beklenmedik bir sıcaklık veya üşüme hissedebileceğinizi söyler. Ve bu işaretler sevgi dolu varlığı ortaya koyuyor. İkinizi her zaman iç içe geçiren büyülü bir ruh bağı. Sizi başından beri bağlayan ve güçlendirenin her zaman sevgi ve şefkat olduğuna dair her zaman tam bir kesinlik hissedeceksiniz. Ve ruhlarınızın her zaman kaderinde olduğundan asla şüphe etmeyeceksiniz. Bu özel kişi yoğun ve ezici bir sevgi hissediyor.
Ve tutkuyla tamamen kör olacak. Seni kaybetme ihtimalini düşündüğü zaman. Ve son zamanlarda, bu kişi kapsamlı bir kıskançlık tarafından ele geçiriliyor. Ve her zaman sizi izliyor. Çünkü ikinizin kurduğu bu birliği kaybetmekten korkuyor. Melekleriniz, bu kıskançlığın sadece güvensizlik olmadığını, özel birinizin sizden uzaktayken hissettiği derin bir arzunun göstergesi olduğunu bilmenizi ister. Bu kişi senden güçlü bir şekilde etkileniyor. Ve bu cazibe tamamen yeni bir deneyim. Ve hayatında başka biri olabileceği fikri dayanılmaz. Göksel elçileriniz size tüm korku ve güvensizliklere rağmen, bu sevgi dolu birliğin ruhların bir bağı olduğunu söylemek ister. Ve gelişmeye mahkumdur. Özel biriniz, sizinle sonsuza dek birlikte olmak için aşk güvensizliğinin üstesinden gelmeye isteklidir. Çünkü hayatınızı aydınlatan ışık ve kalbinizi ısıtan gülümseme sizsiniz. İkinizin de hissettiği bu aşk, giderek büyüyen ve giderek daha doğru hale gelen derin bir duyguyu yansıtıyor. Melek evreni, bu belirsizlik zamanlarında size ve özel birinize rehberlik etmek için çalışıyor. Melekler, özel kişinizin kıskançlığınızı güvene dönüştürmesine, korkularınızı ve huzursuzluğunuzu ruhunuzdan uzaklaştırmasına yardımcı olacaktır. Kalbinizin derinliklerine dokunan bir aşk hayal edin. Bu, özel birinin senin için hissettiği duygudur. Çünkü sende ruhunun bir tamamlayıcısını görüyor. Her anı ve her başarıyı paylaşmak istediği biri. Melekleriniz, özel birinizin önümüzdeki haftalarda daha güvende hissetmesini sağlar. Ve kalbini açmaya ve tüm aşk acılarını seninle paylaşmaya hazır olacak. Böylece ikiniz birlikte bu duygusal güvensizliğin üstesinden gelebilirsiniz. Bu büyük bir yakınlık ve bağlantı zamanı olacak. Ve kalplerinizde sakladığınız her şeyi ifade edebileceksiniz. Melekler yolda sevgi dolu bir sürprizin olduğunu duyururlar. Ruh sevginiz size ne kadar önemli olduğunuzu göstermek istiyor.
Ve muhtemelen bu aşk ittifakının yönünü tamamen değiştirecek romantik bir jest veya samimi bir itiraf olacaktır. Paylaştığınız bu sevgi ilahi bir nimettir ve kaderinde sürekli mutluluk getirmek vardır. İkiniz de neşe ve gerçek duygularla dolu bir gelecek yaşamaya mahkumsunuz. Sevgi dolu ruhun senin yanında yürümeye hazır. Ve bu birliğin olgunlaşmasını ve büyümesini kutlayacaksınız. Paylaştığınız sevgi, herhangi bir engelden daha güçlü ve daha dayanıklıdır ve herhangi bir şüphe gölgesinden daha parlaktır. İkiniz de her günün neşe ve tatmin için yeni bir fırsat getireceği daha fazla romantizm ve suç ortaklığı yolculuğuna dalacaksınız. Ve bu yeni döngü ikinizi de sevgi ve ışıkla dolu parlak bir geleceğe götürecek. Bu sevgi dolu birliktelik, asla mümkün olmadığını hayal etmediğiniz duyguları uyandırır. Özel biri, kalbinin mükemmel tamamlayıcısı olduğunuzu hisseder. Her anını ilk sefermiş gibi yaşamak istediği biri. Sadece gerçekten tutkulu ve derinden bağlı iki kalbin yaşayabileceği sessiz suç ortaklığında kendini gösteren bir aşktır. Bütün göksel evren bu aşkla komplo kuruyor. Özel kişiniz duygularını ve kırılganlıklarını ifade etmeye gerçekten hazır. Ve kalbinize musallat olan bu yoğun kıskançlığı size gösterin. Ve bu an ortaya çıktığında, ikiniz sonunda tüm gizli duygular ve kalplerinizde bu kadar huzursuzluğa neden olan her şey hakkında konuşabilirsiniz. Özel biri, kalbinize unutulmaz bir şekilde dokunacak bir şey hazırlıyor. Samimi bir itiraf ve beyan, bu aşk antlaşmasının gidişatını değiştirecektir. Melekleriniz, ikinizin kurduğu bu sevgi dolu bağın, küçük ayrıntılarda da kendini gösteren bir duygu olduğunu duyurur. Ve günlük bakımda, ortak kahkahalarda ve rahat sessizlikte. Birbirlerinin huzurunda kalpleri sessizken bile, ruhlarının dokunabilmesi için kendini gösteren bir sessizlik. Bu sevgi, yaşamlarınızda tamlık ve tatmin getirmek için ortaya çıkan ilahi bir nimettir. Sanki kader ikinizin hayatını görünmez bir iplikle iç içe geçirmiş gibi.
ve zamana meydan okuyan bir aşk hikayesi örerek, özel birinizin hayatını aydınlatan güneş ve en karanlık gecelerinize rehberlik eden yıldızsınız. Melekleriniz, hafızanıza sonsuza dek kazınacak anları yaşamak için büyülü bir sevgi ve tutku dalgasıyla sarılacağınızı ortaya koyuyor. Sevdiğin birinin yanındaki hayatın sonsuz bir romantizm olacak. Çok az insanın yaşayacak kadar şanslı olduğu bir bağlantı üzerinden, her an kendini ortaya çıkaran keşiflerle dolu bir yolculuk. Kalbinizi bu yeni aşamaya açın ve bu saf ve gerçek duygular çığına dahil olmanıza izin verin. Hep istediğin aşk buydu. Meleklerinizin kaderinde sonsuz olması gereken nadir ve karşılıklı bir bağlantı. Meleklerinize ve bu aşk bağlantısına inanıyorsanız, yazın, yorumlarda alıyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı bağlantısı oluşturuyorum.